İstanbul Medipol Üniversitesi Güzel Sanatlar Tasarım ve Mimarlık Fakültesi içinde barındırdığı 9 bölümle en önemli özelliği özgün ve yenilikçi olması. Özellikle bizim en önemli hedefimiz bizden yetişen meslek insanlarının dışarıda iş bulabilme yeteneklerinin çok fazla olması ve buna yönelik olarak teknoloji odaklı bir eğitim sisteminin çıktıları olan teknolojiyi kullanabilme, onları uygulayabilme ve eğitim süreçleri içerisinde yeni farklı alanlara, rotalara bunları götürebilme yeteneğidir. Biz fakülte olarak tüm bölümlerimizde gerek laboratuvar imkanları, gerek proje odaklı çalışma ve öğrenme, gerek sektörel işbirlikleri kapsamında tamamen proje yapmaya odaklı ve meslek insanı yetiştirmeye odaklı bir eğitim müfredatı ile zenginleştirdik. Tüm adaylar global ölçekteki bu değişim sürecinde meslek eğitimi yapmak istedikleri bölümlere yönelik olarak çok önemli bir araştırma yaptıklarının bilincindeyim. Ancak üniversitemizin tasarım fakültesine yönelik olarak ilgili bölümleri gerçekten çok özgün ve meslek insanı yetiştirme odaklı. Bu nedenle adaylarımızın tanıtım günlerinde edinmek istedikleri mesleklere yönelik olarak ilgili standlarda ziyaret etmesi ve bilgi almasını öneririm.